Tire Bisiklet Derneği üyeleri meme kanseri farkındalığı için pedal bastı. Tire caddelerinde turlayan bisikletçiler ve İlçe Sağlık Müdürlüğü görevlileri vatandaşlara meme kanseri ile ilgili bilgilendirme broşürü dağıttı.
Kanserden değil, geç kalmaktan kork. Kanserden değil, geç kalmaktan kork.
1-31 Ekim Meme Kanseri Bilinçlendirme Ayı kapsamında Tire İlçe Sağlık Müdürlüğü ve Tire Bisiklet Derneği tarafından Meme Kanseri Farkındalık Bisiklet Turu düzenlendi. Çok sayıda bisiklet tutkununun katıldığı etkinlik Tire Kent Müzesi önünden başladı. Tire'nin ana caddelerinde polis eşliğinde ilerleyen kortej Tire 1 Nolu Sağlık Ocağı önünde toplandı. Burada İlçe Sağlık Müdürü Doktor Ulvi Toprak, İpekçiler Mahallesi Muhtarı Berna Kireşçi ve İlçe Sağlık Müdürlüğü görevlileri vatandaşlara meme kanseri ile ilgili bilgilendirme broşürü dağıttı. Burada slogan atan bisikletçiler "Erken tanı hayat kurtarır" dediler.
Erken tanı hayat kurtarır. Erken tanı hayat kurtarır.
Tekrar toplanarak hareket eden bisikletçiler kortej halinde Cumhuriyet Meydanı'na geçtiler. Bisikletçiler burada slogan atıp hatıra fotoğrafı çekindiler.
Kanserden değil, geç kalmaktan kork. Kanserden değil, geç kalmaktan kork. Kanserden değil, geç kalmaktan kork.
98.
Erken tanı hayat kurtarır. Erken tanı hayat kurtarır.
Kanserden
Değil, geç kalmaktan kork. Kanserden değil, geç kalmaktan kork. Kanserden değil, geç kalmaktan kork.